Bir dinleyicimizin de şöyle bir sorusu var hocam. Ee, annesinin sorusu. Annesi babasını 30 sene önce e, kaybetmiş ama babasını pusuya düşürüp öldürmüşler. Ee, namazında, niyazında bir adammış. iyi bir insanmış. Annesi rüyasında görmüş. Dedem kelime-i şehadet getirip tekrar vefat etmiş rüyasında. Ee, ben diyormuş işte deden inşallah şehittir acaba şehit midir falan diye böyle çok düşünüyormuş onu şehit olmasını çok arzu ediyormuş falan şehitlik midir bu diyor yani pusuya düşürülmüş ölmüş bir de namazda niyazın adam zulmen öldürülmüş evet. zulmen öldürülen de şehit olur buyuruyor kitaplarda ee, yani rüyasında da gösterildiği gibi şehitler ölüp tekrar dirilip tekrar ölmek tekrar şehit olmak isterler o nasıl bir zevkse Nasıl bir şeyse e, cennete girdikleri halde bunu talep ederlermiş. Dünyaya tekrar gitsek de şehit olsak diye talep ettikleri olurmuş. Şimdi e, bir tabir geçiyor. Özür dilerim. Şimdi Mustafa Bey de bakıyor da sandalye de bir oraya bir oraya Tekirlekti ama gidemedi işte. Gençlikten herhalde değil mi? İttiremedim. <laughs> Şimdi o tabir. Mellem yazık da edileyim. Ve alem Tatlayan bilmez. Türkçesi. E, e şimdi mesela Evliya Keram'da Allah diyor. İmam ona panik sözleri anlatıyor. E bize naklediyoruz. Ama inanıyoruz onların sözüne. Mesela İmam-ı Rabbani Kutsal Sözleri buyuruyor ki bu dünyanın daha dert, bela, musibet olmasaydı bu dünyanın tat olmazdı. Yani bizim gibi avama çok tuhaf geliyor bu. Ne demek istiyor falan filan. Ama onlar neler görüyor? Neler idrak ediyor? Çünkü Allah böyle yaklaştıkça Cenab-ı Hakk'ın yarattığı sebepleri, hikmetleri daha yakinen gördükçe ve küçülüyorlar, küçülüyorlar, yere kapaklanıyorlar. Yere kapaklanıyor. İmam Azam Hazretleri o kadar e, talebe yetiştirmiş binlerce, yüz binlerce, milyonlarca Müslümanın rahat ibadet etmesi için Gece gündüz çalışmış, ayet kerime şerifler toplayarak o hükümleri bildirmiş. Bütün bunlara rağmen son haccında Kabe muhasabanın içine girerek secdeye kapanmış orada dua ediyor namaz kıldıktan sonra. Ya Rabbi diyor, bana verdiğin akıl, zeka, surat, intikal, hafıza. Ondan sonra bunlarla elde ettiğim ilim, keşf, keramet. Bütün bunlardan. İyi anladım seni tanımak mümkün değil. Seni tanımak mümkün değil. Çünkü o çizgiye gelmiş. Biz ne anlatıyoruz? Biz naklediyoruz. O Halık biz mahluk. Mahluk Halık tanıyamaz. Tamam söylüyoruz da. Ama o yakinen idrak ediyor ve görüyor. Beni diyor bu anlayışıma bağışla. Bir ses duyuluyor. Sen beni iyi tanıdın, iyi anladın. Seni de kıyamete kadar sana tabi olanları da mağfiret ettik. Sesi işitilmiştir. Dolayısıyla dolayısıyla ee, şey, ee, şimdi şehitlerin de hani tekrar ölmeyi istemesi o anda nasıl bir şey oluyor? Mesela bize en yakın zamanda Hüseyin Hilmi Efendi anlatıldığı ...böyle sohbetleri de falan anlatıyor. Geç kitaplardan, akilleri yapmışlar ama... sohbetlerde de farklı şekilde anlatılıyor. Ee, aynı kapıya çıkıyor ama. Buyururlar kardeşim ister okla, ister aynı şekilde kılıçla... ...ister mızrakla, göğsüne sapladı, arkasından çıktı mızrak. İster kurşun da, adam makineliyle tırrrrrrr diye 60 tane mermi vücuduna. Buyururlar ki... Ne bu kılıncın, ne bu okun, ne mızrakın, ne mızrağın, ne aynı şekilde o kurşunların, ne top patladı topun o parçalarının vücuduna girdiği zaman ondan acısını hissetmez. Acısını hissetmez. O anda gözünden perdeler kaldırılır. Allah Teala'nın kendisine ahirette vereceği nimetler gösterilir. Gerçekten şehit gidiyorsa. Onları görünce de coşar. Ya hiçbir şey hissetmiyor çünkü. Ya bir an önce gitmeyi istiyor abi. Bir an önce gitmeyi istiyor. Hatta iki tane hadise. Ee, önce birisini anlatayım. Bir öbürsü tatırım da kalır. anlatırım da. Şimdi e, bir gün Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebi'de. Eshab-ı Kiram'da sohbet birisi geliyor. Hemen abilerin tabiriyle çikolata. Renkli. Uzun boylu, enli böyle. iri, Pehlivan yapılı. Geliyor. Kimi kimsesi yok. Duymuş gelmiş. İşte o anda Peygamber Efendimiz'e peygamber olduğunu benim buyuruyor. Resulullah Efendimiz'e anlatıyor. İman ediyor. Müslüman oluyor. Ve hemen buyurduğu şekilde o anda da evliya oluyor. <laughs> e sahibi önce sona varıyor sondan geriye doğru. Namaz, abdest, soruç onları sonra öğreniyor. Ama önce evliya oluyor. Resulullah Efendimiz huzurunda Resulullah Efendimiz nazarlarıyla kalbi de temizleniyor. 30, 30 e, trilyon hücre de aynı şekilde temizleniyor. Hepsi temizleniyor. Evliya oluyor. İştahat makamına yükseliyor. Ve Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haline bakmış ki kim, kim sesiyor? Garip. Bu dünyada bir talebin var mı? E, diyor ki beyaz bir kızla evlenmek isterim. Eshab-ı ismi eee birisinin kızı varmış ismi de Cemile. İsmi gibi kızcağız da çok e, güzel güzelmiş. O anda orada yok. Resulullah Efendimiz git diyor Elif evi falan yerde. Benim selamımı söyle kızını sana versin. O da kalkıp gidiyor. Kalbi temiz ya artık galiba. Yani bir şey düşünmeye gidiyor. Kapıyı çalıyor. O zat açıyor bakıyor ki böyle bir, bir pehlivan yapar. olsun. Esmer bir vatandaş. Çikolata yani. Çikolata. Ondan sonra diyor ki Resulullah Efendimiz selam var. Ben diyor kızına talibim. Bana buyurdular ki git ona selam söyle kızını sana versin. Bir anda tereddüt ediyor. Bir de ben geleyim sorayım diyor. Peki diyor bu dönüyor. O anda kızı işitmiş bunu. Kapıda olanı, onun babasıyla onun konuştuğunu. Hemen kız babasını ikaz ediyor. Babacığım diyor git hemen aynı şekilde e, vahiy gelip ikaz edilmeden önce ben razıyım diyor git. Koş o tabi e, önce geliyor. Mescid'in kapısından geliyor. Resulullah Efendimiz haline bakıyor. Ne oldu diyor. Diyor ki Ya Resulallah size soracak derken o yetişiyor. Hemen arkasında diyor ki verdim Ya Resulallah kız diyor. Peki oturuyorlar hemen nikah attı. E, diyor ki para para bu bir şey yok. <laughs> o zaman Resulullah olanlar veriyorlar. Git diyor eve lazım olanları al bunu çarşıya gidiyor. Çarşıya çıkıyor. O anda da cihat ilan edilmiş. Harp ilan edilmiş. Tellerle bağırıyor. E, cihat. Bu tabi yeni Müslüman olduğu için. Hani ben abiler buyurdu sonra da öğreniyor geliyor. O ne diyor cihat dediğin? Diyor ki işte kafirlerle diyor ee, dövüşmeye gidiyoruz. Ne olacak diyor. Ya gazi olacak ya şehit. Şehitlik ne demek diyor. Şehitlik çok yüksek makam. Ne olur diyor şehit olunca diyor. E şehit olunca Allah-u Teala cennet ver. Cennette neler var diyor. E cennette kılmanlar var, huriler var. Ondan sana de öyle şey de değil yani. Mesela bir şeyde 80 bin hizmetçi verilecek diyor kadın erkek şeye giren, cennete giren herkese. Bunları duyunca ya diyor ben diyor, hani, diyor. yani, bir tane isterken diyor o da bir sürüymüş diyor tamam <laughs> Elindeki parayla gidiyor at kılıç alıyor orada hareket etmişmiş. Oradan ar arkasından atla geliyor. Resulullah Efendimiz görmüş. Buyuruyorlar ki bu ıı, yere düştüğü zaman haberim olsun. Böyle savaşıyor ki çok kimseyi deviriyor hakikaten. Sonra yaralanıyor, düşüyor. Resulullah Efendimiz e haber veriyorlar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başının dizinin üzerine alıyor. O sana önce ağlıyor Resulullah Efendimiz. Sonra tebessüm ediyor. Gülüyor, Sonra başını çeviriyor. O da ruhunu teslim ediyor. Define diyor. İş bittikten sonra Eshab-ı o hali gören bir tanesi diyor ki ya Resulallah, çok özür dilerim ama iyi diyor. Önce ağladınız, sonra güldünüz, sonra başınızı çevirdiniz. Ağladım biliyor. Dünyada bir tek arzusu vardı. Fakat o yerine gelmedi. O yerine gelmedi. Güldüm. Çünkü cennette kendisine verilecek huriler geldi. Ha bunu buna hadi gidelim, hadi gidelim diyorlar falan. O da utancında diyor ki Resulullah Efendimiz var diyor. Ayıp oluyor diyor falan. <laughs> Başımı çevirdim aldılar götürdüler. <laughs> aldılar götürdüler. Şimdi, ya yaralı bu. Tamam mı? Bir de e, şeyde, bu Ömer Seyfettin'in kahramanlık hikayeleri var. Başını Vermeyen Şehit. Başını Vermeyen Şehit. Orada geçiyor şimdi. E, orada kuru kadı var, kale komutanı. İki tane de. Birisi Deli Hüseyin, birisi Deli Mehmet. Lakaplar böyle. Deli Hüseyin, Deli Mehmet. E, düşman işte şey yapıyor falan. Bunlar huruçla bir çıkış yapıyorlar kaleden. Düşman kaçıyor. Fakat o arada Deli Mehmet şehit düşüyor. Kafirlerden bir tanesi de delimeme şey düşünce inmiş başını kesmiş. Alıp götürecek başını. O deli Hüseyin görmüş onu. Bağırmış hemen arkasından. Bire deli diyor. Canını verdin diyor. Başını vermesene. <laughs> Ceset kalkıyor gidiyor kafir omzuna bir dokun bakıyor. <laughs> Başı sese geliyor. Eşek bırak deli kaç adam et kopmuş. O ölüyor orada. Onlar neyse e, düşman gittikten sonra e, bunlar e, defnedilmiş hepsi. Kara komutanı. O da başını alıyor. Aşık altına. altına, yatıyor. onu yani defnediyorlar. Kale komutanı kuru kadı defnedildikten sonra Allah-u Teala hikmeti ilahi onun kavuştuğu nimetleri tabiri caizse e ekran açılıyor. Seyrediyor onu. Bakıyor ki o öyle nimetler kalkamıyor. Demek ki ikinci sonuydu bu falan. İkinci sonu. En sonunda diyorlar ki efendim diyorlar kale kapılar kapanacak artık hadi gelin. Olsana zor kalkıyor böyle kendinde değil kuru katı kale komutanı. Kale kapısının içerisine gereken hemen sağ veya sol tarafında işte atlar bulduğu şey var, ahır var. Ahırda da o deli Hüseyin atını tımar ediyormuş. Bakmış kale komutanının geldiğini gör, duyunca. Ne haber demiş bizim delinin keyfi nasıl? <laughs> ya bak deli bunlar da. <laughs> bizim delinin keyfi nasıl? Gidiyor diyor ki herkes gördü mü diyor hayır diyor. Bir sen bir ben diyor. Peki diyor bu ne alamet? Merak etme diyor senin de şehit olacağın alamet. E şimdi Mustafa Bey bunu gözüyle gören bir kimse ise nasıl tutarsın ki? Değil mi? Evet. Nasıl tutarsın ki? Çok zor. Peki ben ikinci bölümde devam edeceğiz.